Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Ee, benim adım Ay Ahmet arkadaşlar. Ee, bugün böyle bu karakteri hızlandıracağız. Karakterimiz güzel mi? Yorum yazmayı unutmayın. Bu karakterimizi hızlatacağız bugün arkadaşlar. Hmm, Evet aynen. Şimdi bir silelim şöyle. Evet. Şimdi hızlanmaya geçebileceğiz ama ilk önce böyle çok yavaş şu an ya. Hızlanmalıyız değil mi arkadaşlar? Aga. Aga be. Oğlum bu karakter çok hızlanacak. Evet, çok hızlanmaya başladı. Evet, çok hızlanmaya başladı. Abi level up. Hadi bakayım. Wee. Şimdi hazır mısınız? Woohoo. No kardeşim, no. No. Evet. Woohoo. Buradan yine yapalım. Woohoo. Alalım, yapamadım. Ananın. Ananı. Ananı. Hi hi hi. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Uy. Uy. Haydi bak. Of. Evet, bunu bir gün yapacağız. Oğlum niye hızlanmıyor ya? Bir bin yaptık. Uhu. iki bin de yapacağız bunu ha. Pes etmek yok. Yeah boy. Yeah boy. Evet. Arkadaşlar şimdi buradan bir tane yapıp şu an. Oha, yüz elli veriyor. Bekle, hemen geliyorum. Haydi be. Hayır abi, girsene ya. Niye girmiyor ya? Ay. Bir girmedi ha. Hadi girsene. Ne sokacağım? Allah ya, ananın ya. Aga ya. Aga bu ne?
Yok. Çok yavaş hele abi bu ya. Çok yavaş ya. Haydi bakayım. yüz elli step hadi ver be. Artık gir be yani. Artık gir yani. Aa, girmiş. Abi niye girmiyor ya? üç dakika olmuş ya. Aga. Aga. Aldık. Uy. Hızlanmaya başladık. Haydi bakayım. iki bin. Evet. Uy. Yine aldık yüz elli steps'i. Yine alamadık. Bu arada biz neredeyiz şu an? Kaçıncıdayız biz? Gözükmüyor da. Neyse boş ver, bakmayalım. Sabah olmuş hala yapıyoruz ya. Aa, ben buradayım. iki bin yapmışım daha. Uy, doksan yedi yapanlar var. Oha arkadaşlar doksan yedi ne ki? Oha. doksan sekiz. Abi çok yapıyorlar. Hı. Aga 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 çok hızlı aga. Hızlı olma zamanı geldi. Paraşüt dönüyor ya. Ay. Acaba doksan dokuzda nasıl hızlı oluyorlar? Çok eğlenceliymiş lan bu. Ben bundan sonra maviye gideceğim. Ha, maviye gidelim şimdi arkadaşlar. Maviye gidelim. Oy, hızlandık. Mavi daha çok veriyor, evet. Mavi daha çok veriyor. Mavi şimdi bize göre. Evet. Evet. Aga ne oluyor aga? Ne oluyor? Aga niye vermiyor? Niye gidip gidemiyoruz yani? Ben böyle oyunu şimdi. Bu oyunu yaparım ben, tamam mı? Uy, iki yüz step aldı. İyi. üç üç oluyoruz, hazır mısınız? Evet, üç oluyoruz. üç oluyoruz. Ve üç bin olduk mu? Evet, üç bin oldu. Evet bebeğim. Arkadaşlar altı dakika olmuş ya. Abi ya. Ya altı dakika çok ya.
Bak hızlı ol lan. Hadi hızlı ol. Haydi bakayım. Level up. Evet. Evet. Yine aldık. Koşalım böyle, koşalım ya. yüz elli step alır mısınız? Ananı. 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 Aldı. Ananı. Uy ananı, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oha. Bir an bir an böyle alıyoruz. Ne oluyor oğlum? <laughs> Hadi bak. Aa, dört bin oldu. Hadi bakayım. Daha çok hızlandık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok eğlenceli arkadaşlar bu. Buraya gerçekten tavsiye ederim. Oyunun adını da aşağıda açıklamada vereceğim. Üyesi kanalını da açıklamada vereceğim. Allah. Arkadaşlar çok eğlenceli. Gerçekten tavsiye ederim. İnanılmaz eğlenceli. Hadi be. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Tamam. Var. Hadi bakayım. Al yedi bin de bit bırak. Bırakak arkadaşlar. Ay yedi bin diyorum. Oynadıktan sonra bırakak yani. Çok yaptık çünkü. Hmm. Hadi lan maviye gidelim şimdi. Maviye gidelim şimdi. Uhu. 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 Göremiyorum ki ben şu an onu. Uhu. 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 yedi bini bırakak arkadaşlar. Uhu. Ve altı bin yaptı. Yes. Çok güzel lan oyun. Hadi be. Evet. yüz seksen üç bin yapanlar var ya. Yuh. Arkadaşlar çok eğlenceli. Tavsiye ederim.
Woohoo. Arkadaşlar böyle zıplamamız gerekiyor. Evet. Yes diyelim bakalım. Yes dedik. Yarışa katılın. Abi oha çok şeydiler. Biz daha çok dördüncü olduk ya. Oy. Oy abi. Finish. Arkadaşlar şu an ben hala bekliyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun bok gibi oyundu. Bok gibi oyun diyorum. Bok gibi şey giydiler arkadaşlar, bir daha çıkmadı. Ve yedi binde yaptık işte, çıktık oyundan arkadaşlar. İşte benim adım Ay Ahmet arkadaşlar. Ee, bana destek atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha böyle oyun oynamamı istiyorsanız yapacağınızı biliyorsunuz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.